إن الله سميع بصير. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وهو اللطيف الخبير. وأشهد أن محمدا عبده ورسوله البشير النذير والسراج المنير، صلى الله وسلم وبارك عليه وعلى آله وأصحابه والتابعين لهم بإحسان وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، فيا عباد الله، اتقوا الله وأطيعوا، إن الله مع الذين اتقوا والذين هم محسنون. قال الله تعالى في كتابه الكريم: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. فمن يعمل مثقال ذرة خيرا يره ومن يعمل مثقال ذرة شرا يره. Sadakallahul azim. Değerli Müslümanlar, hutbemizin mevzusu kul hakkı hakkında olacaktır. Müslüman kul hakkına son derece titizlik göstermelidir. Bilerek veya bilmeyerek başkasının hakkını üzerine geçiren kimse o hakkı dünyada ödeyerek helalleşmelidir. Ve kendisini Allah'a karşı mahşer yerinde nebilerin dahi nefsi nefsi dedikleri yerde mahcup olmaktan kurtarmalıdır değerli kardeşlerim. Ve Müslüman haksızlık karşısında susmamalıdır. Ama üzerinde olan haklar konusunda da konuşmamalıdır. Yani Müslüman haksızlık karşısında susmaz. Ama birinin hakkı sizde varsa o konuda da Müslüman konuşmaz, Müslüman sesini etmez ve karşısındakinin hakkına saygı duyar. Okumuş olduğum ayet-i kerimede Hazreti Allah Celle Celaluhu kim zerre kadar hayır yapmışsa mahşerde onun hakkı ödenecektir. Kim de miskale zerre şer işlemişse, birinin hakkını yemişse mahşerde onun amelinden alıp karşısındakine verilecektir buyuruyor. Sizin dünyadaki terazileriniz, en hassas teraziniz kuyumcu terazisi. Ama Allah Kur'an'da mahşerdeki terazisini bize haber veriyor. Allah'ın terazisi miskale zerre tartan bir terazi.
Allah diyor ki, zerre kadar şer, zerre kadar hayır mahşer yerinde tartılıp sahibine verilecektir. Ve Hazreti Muhammed Aleyhisselatü Vesselam da hadis-i şerifinde bizlere şöyle diyor. Üzerinde kul hakkı olanlar o gün gelmeden, hangi gün ya Resulallah sallallahu aleyhi ve sellem? O gün gelmeden, paranın, malın, mülkün geçmediği o gün gelmeden, hiçbir şeyin size fayda vermeyeceği o gün gelmeden, يَوْمَ لَا يَنْفَعُ مَالٌ وَلَا بَنُونَ diyor Allah. Mahşerde evladınız, malınız bile size fayda vermeyecek. Allah Resulü diyor. O gün gelmeden, paranın, pulun, altının geçmeyeceği gün gelmeden, üzerinde hak olanlar hak sahibiyle helalleşsinler. Hak sahibiyle helalleşsinler ki, yoksa Allah mahşerde amellerinizden alıp hak sahibine verecektir diyor Hazreti Muhammed Aleyhisselatü Vesselam. Kul hakkı aziz kardeşlerim. Şehit bile bütün her şeyden muaf. Ama kul hakkı konusunda şehit bile hesap verecek. Bir Allah'ın hukuku, hakkı hukuku var, bir de kul hakkı var aziz Müslümanlar. Ama kul hakkı deyince aklınıza hemen şu geliyor. Tefecilik, faiz, rüşvet veya efendime söyleyelim başkasının hakkında konuşmak. Kul hakkı deyince aklımıza bu geliyor. Hayır hayır. Zaman değişti. Kul hakkının da şekli değişti değerli kardeşlerim. Torpille bir işe giriyorsanız, hak edenin yerine işe giriyorsanız, amcanız, dayınız var diye torpille başkasının yerine işe giriyorsanız kul hakkına girdiniz. K P S S'den doksan almış, sahibi yok. Sizin Ankara'da dayınız var. O işe sizi koydular. Kul hakkına girdiniz değerli kardeşlerim. Belediyede tanıdığınız var. Oğlunuzu işe koydunuz yetmedi. Bir de gelininizi de işe koyuyorsanız Kul hakkıdır. Ben kul hakkını size anlatayım ki yarın öbür gün Emin Hoca anlatmadı demeyin. İşe girmek için el ayak öptünüz. Amcanız, dayınız, halanızı araya koydunuz. Bu tipler var. İşe girmek için el ayak öpüyor. El ayak öpüyor. İşe girince bakıyorsunuz durum yapmış. Rızkın kefili Allah. Kimseye minnet eylemem. Yüz tane el ayak öpmüş. El ayak öptünüz, resmi kurumda işe girdiniz. İşe gitmiyorsunuz. Bankamatik memuru oldunuz. Maaş kartınızı taktınız. Ayın on beşinde maaşı çektiniz. Dayınız da size dedi ki, müdür sana bir şey dedi mi bana gel. Kul hakkına girdiniz değerli kardeşlerim. İşe girdiniz. Resmi kurumun arabasıyla isodunuzu eve taşıyorsunuz. Kul hakkına girdiniz değerli kardeşlerim. Bir kişinin değil ha, seksen iki milyonun hakkına girdiniz. Kul hakkını doğru anlayalım. Kamu kurumunda işe girdiniz. Size küçük bir oda verilmiş. Yazın klimayı son açıyor. Gece eve giderken de klimayı kapatmıyor. Ağam sabah geldi mi? Odası serin olsun. Kul hakkına girdiniz değerli kardeşlerim. Ve yine aynı şekilde kurumun arabasıyla çoluğu çocuğu bindirdiniz. Önden görevli yazısını çıkardınız, pikniğe gittiniz. Pazar günü pikniğe gidiyor resmi arabayla. Ve pikniğe gittiği zaman da mesai alıyor. Mesaisi de yazılıyor kekenin. yüz yirmi saat de mesai alıyor. Kul hakkına girdiniz, haberiniz olsun. Kul hakkı deyince sadece ve sadece faiz, rüşvet aklınıza gelmesin. Kul hakkının çok çeşidi var. İşte kamunun hakkı en büyük kul hakkı. Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam Hayber Savaşı yapılmış. Şehitleri geziyor Resulullah. Filan şehit, filan şehit, filan şehit. Sahabeler birinin başına geliyorlar. Ya Resulallah, bu da şehit. Allah Resulü diyor hayır, hayır. O şehit değil. Ben onu Beytül Mal'dan çaldığı bir hırkayla cehennemde gezerken görüyorum.
Beytülmal'dan bir hırka çalmış, gitmiş Resulullah'ın ordusunda savaşmış ve ölmüş. Şehit diyorlar. Hazreti Muhammed Aleyhisselatü Vesselam hayır diyor. Ben onu Beytülmal'da çaldığı bir hırkayla cehennemde gezerken gördüm. Kul hakkına en çok riayet eden Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem. Sahabi diyor Bedir Savaşı yapılacak. Allah Resulü orduyu sıraya düzüyor. Sevvat bin Gaziye adında genç bir sahabi on dokuz yaşlarında. Resulullah orduyu sıraya koyuyor. Allah Resulü'nün elinde okunun yayı var. Sevvat biraz ileriye çıkmış. Hazreti Resulullah okunun yayıyla hafifçe karnına vuruyor. Sevvat geri git. Ve Resulullah onu geriye koyduktan sonra dönüyor. Eshabım, bugün ölüm kalım günüdür. Kimin hakkı kimde varsa helal etsin. Birbirinizle helalleşin. Sevvat bin Gazi'ye bir adım öne çıkıyor. Ya Resulallah, benim sende hakkım var. Ne hakkın Sevvat? Ya Resulallah, orduyu düzene koyarken benim karnıma vurdunuz. Ben de kısas yapmak istiyorum. Hazreti Resulullah hakkı hukuku bilen biri. Resulullah diyor hatırladım. Gel kısasını yap. Sevvat diyor ki ya Resulallah, karnım çıplaktı. Ben de sizin çıplak karnınıza kısas yapmak istiyorum. Allah Resulü mübarek karınlarını açıyor. Sahabi diyor Sevvat düşman geliyor. Allah Resulü diyor hakkın yeri, mekanı, zamanı yoktur. Hak haktır. Bırakın benden hakkını alsın. Ve Sevvat bin Gazi'ye vuracağı yerde eğilip Hazreti Muhammed'in karnını öpüyor. Anam babam sana feda olsun ya Resulallah. Ben sana kıyar mıyım? Sana kıyan eller kırılsın ya Resulallah. Ben bunu şunun için yaptım. Dün gece rüyamda gördüm ki ruhum semaya yükseliyordu. Ben anladım ki şehit olacağım. İstedim ki bu dünyada tenimin değdiği en son şey senin mübarek karnın olsun. Ben bunu onun için yaptım. Ve bunu bir de bir şey için yaptım. Cihan bilsin ki en büyük insan Hazreti Muhammed'dir sallallahu aleyhi ve sellem.
Geldi mi Hazreti Muhammed Aleyhisselatü Vesselam gibisi? Allah Resulü ordu komutanı, devlet başkanı, kimin hakkı varsa gelsin benden alsın diyor. Hele bugünkü idareciler çıksınlar. Kimin hakkı bende varsa gelsin alsın. Ne olur biliyor musunuz? İşte onun için Hazreti Muhammed Aleyhisselatü Vesselam kıyamete kadar sevilecektir değerli kardeşlerim. Ve biz günümüz Müslümanları olarak kul hakkını çok farklı anladık. Müslümana bakıyorum. Alkol içmiyor, haram diyor. Domuz eti yemem diyor, haram. Ama kul hakkı yiyor. Kul hakkı da haram. Aynı haram. Günümüz Müslümanı alkol almıyor. Domuz eti yemiyor. Ama insanların hakkını yiyor. Yetimin hakkını yiyor. Hatta yedi sülalesine yetecek kadar yiyor. Bir makama gelirken bir şeyi yok. Makama gelirken çıplak geliyor. Geldi. Ağam geliyor, bir pantolon bir ceket. O makamdan ayrılacağı zaman yedi sülalesine yetecek kadar mal edinmiş. Ondan sonra diyor ki Ömer'in adaletini biz yapıyoruz. Ömer'e kurban olasın. Hattaboğlu Ömer'e kurban olasın. Ömer dedim de Hazreti Ömer'i anlatmadan bitirmeyeyim. Hazreti Ömer halife seçilmiş. Kul hakkını anlatıyorum. Hazreti Ömer halife seçilmiş. Seçildiği gün sahabi diyor Ömer ağlıyordu. Ömer elinden sakalını tutmuş. Ey Ömer! Bu halifelik işinden başlı başına kurtulabilirsen sana ne mutlu. Kurtulamazsan ananı ağladırlar Ömer! Hattaboğlu Ömer. On yıl halifelik yaptı, devlet başkanlığı. Bir devleti yönetmiyor ha. On yedi tane devleti yönetiyor Hazreti Ömer. Evini gördüğü yok. Evini gördüğü yok. Abdurrahman İbni Avf anlatıyor. Diyor ki Hazreti Ömer halife seçildikten sonra Medine'de kaldığı günlerde her gün yatsıdan sonra bana derdi: ey Abdurrahman, kalk seninle bir yere gideceğiz. Abdurrahman İbni Avf diyor Hazreti Ömer'le kalkardım on yıl boyunca bir mahallenin başına gelirdik. Ömer bana burada bekle Abdurrahman der. Kendi gider bir saat sonra gelir. Ömer gözyaşları içinde geri döner. On yıl boyunca her gece Medine'de Ömer olduğu dönem kalk ya Abdurrahman, senle bir yere gideceğiz. Devlet başkanlığına bakın.
Abdurrahman İbni Avf diyor, her gece giderdik. Bir mahallenin başında bana derdi, sen burada bekle ben geliyorum. Ömer giderdi gelirdi gözyaşları içinde ağlıyor. Sorardım, Ömer ne oluyor? Bana bir şey sorma Abdurrahman. Bana hiçbir şey sorma. Ve bir gün diyor Hattab oğlu Ömer'i vurdular. Hazreti Ömer'i şehit ettiler. Ve ben o gece Ömer'in gittiği eve gittim. on yedi devleti yöneten halife. Ömer'in gittiği eve gittim. Kapıyı çaldım. İçeriden yaşlı bir ses. Ömer geldin mi Ömer? Geldin mi Ömer? Ben kapıyı açtım, içeriye girdim. seksen doksan yaşında yatalak bir kadın, gözleri görmüyor. Ömer geldin mi Ömer? Ses etmedim. Kadın bir daha seslendi. Ömer! İhtiyaçlarımı görmeye geldin mi Ömer? İhtiyaçlarımı görmeye geldin mi? Ve ben döndüm dedim, ana, Ömer'i şehit ettiler. Ömer'i şehit ettiler. Ömer ne yapıyorsa aynısını ben sana yaparım ana. Kadın dedi, hayır hayır. Hayır, Ömer gelsin. Bana Ömer lazım, Ömer gelsin. Ana, Ömer ne yapıyorsa aynısını yaparım. Yapamazsın oğlum. Ömer her gece gelir, kirlettiğim yatağımı temizlerdi. Yemeğimi yapardı Hattaboğlu Ömer. Kirli çamaşırlarımı temizlerdi. Ömer her gece gelir, yemeğimi yapar, hazırlardı. Ömer'in sayesinde ben bu hastalığa dayandım. Ve ellerini kaldırıyor, Ya Rab, Ömer'in olmadığı bir dünyada beni yaşatma Ya Rab. Kadın birkaç gün sonra vefat ediyor. Hazreti Ömer devlet başkanı. Ne kadar özledik seni Ömer. Keşke gelsen. İnanın Hazreti Ömer bu dönem olsa yine gece yatmaz. Halkım, halkım elektrik parasını ödeyebiliyor mu? Halkım kirasını ödeyebiliyor mu? Hazreti Ömer saraylarda yaşamadı ama cennette saraylara layık bir hayat yaşadı. Raiyetimden biri, raiyetimden sorumlu olduğumdan biri kul hakkıyla Allah'ın huzuruna gelmesin diye on buçuk sene Hazreti Ömer yatalak bir kadına hizmet ediyor. İşte kul hakkı aziz kardeşlerim. Onun için dikkat etmemiz lazım. Allah'ın huzuruna kul hakkıyla giderseniz size hiç kimse fayda veremez. Size fayda vereceğim diyenler yalan söyler.
Allah'ın huzuruna kul hakkıyla gitmeyin değerli kardeşlerim. Cenab-ı Hak Celle Celaluhu bizleri rızası doğrultusunda bir hayat yaşayan ve kul hakkından kaçıp Allah'ın hakkına, hukukuna riayet eden kullarından eylesin. Ela inne ahsenel kelami ve eblegan nizam. Kelamullahil melikil azizil allam. Kema kalallahu tebareke ve teala fil kelam. Ve izâ kuriyel Kur'anu festemi'u leh. Ve